Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere servislerde D vitaminini nasıl verdiğimizi ve bunun dozunu nasıl ayarladığımızı anlatacağım. D vitamini elimde görmüş olduğunuz şöyle şişe içerisinde bulunur ve bu ilacı, yani vitamini hastalara verirken en başta yükleme dozunu veririz ve ardından idame dozuyla tedaviye devam ederiz. Yükleme dozunun ve idame dozunun ne olduğunu size kısaca anlatırsam daha iyi anlarsınız. Yükleme dozu bazı ilaçların vücuttaki yararlanma süresi uzun sürdüğü için bu ilaçların vücutta kararlı düzeye gelmesi de uzun sürüyor. Bu süreyi kısaltmak adına başlangıçta ilacı yüksek dozda veririz ve bu sayede ilaçlar vücutta daha kısa sürede kararlı düzeye ulaşır. İlaç vücutta kararlı düzeye ulaştıktan sonra bu kararlı düzeyi, bu yapıyı sürdürebilmek adına idame dozundan da tedaviye devam ederiz. Yani başlangıçta ilacı yüksek dozda verip kararlı düzeye ulaştırıyoruz ve bu kararlı düzeye devam ettirebilmek adına da idame dozundan tedaviye devam ediyoruz. Bu ilacın şimdi dozunu nasıl ayarladığımızı anlatacağım. Şimdi gördüğünüz gibi ilacın hemen üzerinde 50.000 ünite içeriğinin olduğu ve bu içeriğin 15 mil hacmine tekabül ettiğini görüyoruz. Biz yükleme dozu yaparken bu ilacın, şişenin içerisindeki ilacın tamamını, yani 50.000 ünitenin tamamını hastaya veriyoruz. İdame dozunu verirken ise 5000 üniteden hastaya veriyoruz. Şimdi bu ilaçta 5000 üniteyi nasıl ayarlayacağız? Arkadaşlar gördüğünüz gibi ilacın tamamında 50.000 ünite var. 50.000 üniteyi bizim elde etmek istediğimiz miktar ne kadar? 5000 ünite. 50.000'e 10'a bölersek eğer 5000 üniteye denk gelir. Yani 50.000 bölü 10 eşittir 5000. Şimdi biz ilaç dozunu 10'a bölerek istediğimiz dozu elde edebildiğimize göre ilaç hacmini de 10'a bölersek çekmemiz gereken ilaç hacmini de bulmuş oluruz. Yani 15'i 10'a bölersek 1,5 mile tekabül eder ve 1,5 mil içerikte de 5000 ünite D vitamini olur. Tekrar anlatıyorum daha iyi anlayasınız diye. Bizim idame dozundan devam ettirdiğimiz doz 5000 ünite olduğu için ilacımızın tamamında da 50.000 ünite ilaç olduğu için 50.000'e 10'a böldüğümüz zaman 5000 üniteye, yani vereceğimiz doza tekabül ettiği için ilaç hacmini de aynı şekilde 10'a bölüyoruz ve ilaç hacmini 10'a böldüğümüzde de 15.000 bölü 10 eşittir 1,5 mile tekabül ediyor. Yani ben bundan 1,5 mil çektiğim zaman 5000 ünite ilaç çekmiş olacağım ve idame dozunu verebileceğim. Şimdi ben size idame dozunu bir de enjektör üzerinde de nasıl ayarlayabileceğimizi göstereceğim. Şimdi önce ilacın kapağını şöyle açayım. Sonra enjektörümü açayım.
Arkadaşlar şöyle ilacın üzerinde gördüğünüz şu damlanın damladığı kısım enjektörün giriş yerine uygundur. Şöyle enjektörü iğnesiz bir şekilde buraya tıktığım zaman şimdi şuradan flakondan ilaç çeker gibi çekiyorum. Şimdi 1 milde şu an 1 mil ile 2 mil arasında görmüş olduğunuz arkadaşlar her çizgi 0.2 mile tekabül eder. Yani ben 2,5 çizgi çekersem de 1,5 yarım mile denk geliyor. Şimdi gördüğünüz gibi ikinci çizgide pistonu biraz daha aşağı çekip 2 ile 3. çizgi arasında tutuyorum ve bu şekilde de 1,5 mil D vitamini almış oluyorum. Şimdi bu elimde görmüş olduğunuz şu anki 1,5 milde yaklaşık 5000 ünite D vitamini var ve bu da idame dozudur. Yani başlangıçta şu şişenin tamamını veriyoruz ve daha sonra da 1,5 mil çekip idame dozundan devam ediyoruz. Benim bu anlattığım doz sakın ola siz kendinizde kullanmayın. Çünkü bu ilaçlar doktorun önerisiyle hastada ihtiyaç halinde olmasına yönelik verilir. Sizde ihtiyaç olup olmadığına doktor karar verir. Yani kendi kafanıza göre kullanmayın. Ben sadece size bu ilacı nasıl hazırlayabileceğinizi göstermek, bilgilendirmek amaçlı çekiyorum. Eğer videom sizler için faydalı olduysa kanalıma abone olup videomu da beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.